Toptan sarılalım yüce Kur'an'a Toptan sarılalım yüce Kur'an'a Çünkü rahmetin mez ayrı durana Çünkü rahmetin mez ayrı durana Müminler İslam'a karşı durana Müminler İslam'a karşı durana Biraz öfkelenip kafayı taksa Esir mi olurdu mescidi aksa Biraz öfkelenip kafayı taksa Esir mi olurdu mescidi aksa Saldırır Yahudi kalk benim dölü Saldırır Yahudi kalk benim dölü Müslümanlar sanki mezarda ölü. Müslümanlar sanki mezarda ölü. İslam toprakları oldukan gölü. İslam toprakları oldukan gölü. Akan bütün kanlar hak için aksa esir mi olurdu Mescidi Aksa? Akan bütün kanlar hak için aksa, Esir mi olurdu mescidi aksa? Bulunmaz mı çare, nedir bu illent? Bulunmaz mı çare, nedir bu illent? Böyle hayat sürmek ne büyük zillet, Böyle hayat sürmek ne büyük zillet. Müslümanım diyen bu kadar millet Müslümanım diyen bu kadar millet İslam gözüyle kendine baksa Esir mi olurdu mescidi aksa İslam gözüyle kendine baksa Esir mi olurdu mescidi aksa